Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Emir'le birlikte şey yapacağız. Dur. Kamerayı şöyle biraz yapayım. Tamam arkadaşlar. Emir gel. Videomuza başlayalım. Gel. Bu sefer şey yani. Hani adam asmaca oyunu var ya. Onu ben yapacağım. Ben yazacağım ama Emir bilmeye çalışacak. Haydi başlıyoruz.
Ben de
İlk önce kağıtlarımızı alalım. İki tane kağıt lazım çünkü bunlar kare kağıtlar.
iki tane, iki tane, ay abi iki tane abi.
Emir baş Emir şimdi
Ay.
telefon diyeceğim. Emir ona idol diyor, idol diyeceğim. Emir haydi. P var mı?
Bye bye.
Adam asılıyor. B var mı?
Bye bye. Bye bye.
Adam asılıyor.
Bir adam ağrıyor.
Başka?
Bir.
B mi?
Evet.
B'yi söylemiştim. Biraz daha asılıyor. Başka? Yani şey şey İ var mı?
Bye bye.
İ evet. Evet var. Başka?
Bye.
Şey
Bye.
T var mı?
Bye bye.
O var mı?
Bye. Abi bana.
O.
Bana.
L var mı?
Bye bye.
L evet. Emir. İtol. <laughs> İtol yazdım. Arkadaşlar Emir kazandı. Tam da bunu yapacaktım ki.
Abi. Anlamıyor.
Yo, bunu alacaksın değil mi? Arkadaşlar Emir başka bir şeyle oynuyor. Cevap Emir şey ithal diyor diye ithal yazdım o yüzden. Bakın.